Şşt, Behlül, gel. Evet, bugünkü konumuz Japonya'daki iş hayatı. Bu konuya geçmeden önce sizlere öncelikle kendi iş hayatımdan, Türkiye'deki iş hayatımdan bahsetmek istiyorum ki e, buradaki iş hayatını hangi açıdan anlattığımı daha iyi anlarsınız ve kendiniz, kendi durumunuzla daha rahat karşılaştırırsınız en azından. Türkiye'de e, herhangi bir kurumda çalışmadım. Japonya'ya nasıl geldim videosunu izlediyseniz zaten orada oradan biliyorsunuzdur. E, mezun olduktan sonra bir üç yıl kadar gelememe durumum oldu. E, bu süreçte herhangi bir yerde çalışmak istemedim. Zaten Türkiye'de çalışmak gibi bir hedefim yoktu. Hem kendi küçük işletmemi e, idare ettim, hem işte çeviriler ve Japonca öğretmenliğiyle alakalı çalıştım. Yani aslında çok yoğun bir çalışma programı vardı ama bir yere bağlı olarak çalışmıyordum. E, günde yaklaşık beş altı saat uyuyup geri kalan işlerim tamamen çalışma üzerineydi. Ama çok zevk alarak yapıyordum. Zaten hepsi hobim olduğu için işin özünde çok fazla bir söylenecek bir şeyim yoktu yani. Severek e, yoğun bir tempoyla çalışıyordum. E, tabii kendi işinizin olması e, mükemmel bir e, ütopya. Bütün kurallar sizin belirlediğiniz kurallar. E, uymazsanız siz uymuyorsunuz. Bütün disiplin sizin elinizde falan. Harika bir ortamdı. Ve ondan sonra Japonya'ya geldiğimde e, ilk kez birileriyle çalışma, bir kurumda çalışma e, olayını deneyimlemiş oldum maalesef. Hala da bu işten hiç hoşlanmıyorum. Hatta şu anki durumumu söylemem gerekirse yeni bir iş bulmadan istifa etmiş bulunmaktayım. Ee, ne yapacağımı da bilmiyorum ama o konuya geleceğiz. Japonya'daki iş sektöründen şu şekilde bahsedeceğim. Benim çalıştığım iki farklı iş sektörü var şu durumda. Birincisi e, Japonya kafasına uygun hizmet sektörü. Bir diğeri ise e, yabancı bir e, şirketin e, Japonya'daki ofisinde gayet e, global takılan bir şirketteki yine hizmet sektörü sayılabilecek bir iş ortamı. Bu videoda şunlara rastlamayacaksınız, önden söyleyeyim, işte ırkçılığa uğradım, şunlar oldu, bunlar oldu falan, hiç öyle bir e, olayım olmadı. Olmuyor mu peki? Hani böyle söylersek elbette ki oluyordur. Yani ırkçı her yerde ırkçı sonuçta ama ben hani bunun e, pek çok, özellikle Amerikalılar falan mesela dikkat edin yapar bunu, işte ırkçılığa uğradım falan diye. Yani Amerikalılar birazcık zaten dünyanın her yerinde hakim bir millet olduğu için bence en ufak şeyde ırkçılığa uğradım diye bir ağlamaya çok yatkınlar. Bu konuda da ben açıkçası biraz e, Japonların ve Amerikalıların birbiri yemesi, birbirini yemesi hoşuma gidiyor. <laughs> Onu da şöyle açıklayayım. Japonya'da iş ilanlarına bakarken şey görürsünüz mesela A B D vatandaşı, A B vatandaşı tarzı şartları oluyor. Yani kesinlikle mesela Japonca şartı falan da aramıyor. Japonca, Japonya hiç bilmesine gerek yok.
Amerikalılar buraya geliyor. E, Amerikalılar Japonları anlamıyor. Japonlar Amerikalıları anlamıyor. Sonra Amerikalılar ırkçılığa uğradım diye ağlıyor. Japonlar da bizim kültürümüzü bozuyorlar diye ağlıyor. E, Japonlardaki bu pozitif ırkçılık olayı e, biraz böyle işte wow Amerikalı, Avrupalı olayı. E, biz Türkiye'de iyi eğitim alan Japoncacı bir sürü insan var. E, on... Ne oldu? Hapşırdın mı? Niye hapşırdın? He? Boynuna bir şey mi kaçtı aşkım? Melek boynuna bir şeyler mi kaçtı gel bana? Gel biraz oğlumla konuşalım biz. Evet. Değil mi aşkım? Biraz konuşalım ya. Beraber konuşalım olur mu? Ha? Ee, evet. Neyse o konu yarım kaldı, kalsın öyle. Şöyle devam edelim. Ee, ilk çalıştığım ortamdan bahsetmek istiyorum. Benim ilk çalıştığım yer bir e, böyle özellikle orta yaş ve üzeri, hatta kırk altmış yaş civarı e, kadınlara hitap eden bir giyim mağazasıydı. Ve oldukça lüks bir marka. Zaten Japonya'ya gelenleriniz varsa, hatta gelmenize bile gerek yok, duymuşsunuzdur. Burada e, böyle aşırı mükemmel bir müşteri hizmeti anlayışı var. Ben e, bir müşteri olarak da açıkçası beni rahatsız eden bir durumdu bu. Çünkü çalışan insanın kendini paralaması, yerlere atması, yani böyle hani kulun köpeğin olayım şeklinde e, müşteriye davran, müşteriye bir e, servis imkan sunması beni bir müşteri olarak çok rahatsız ediyordu. Yani karşımda bir insanı öyle görmek kötü hissediyordum yani. Hani değerli hissetmek bir yana kötü hissettiriyor gerçekten ve bu şekilde düşünen Japonlar olduğunu da biliyorum yani. Yani bu kesinlikle değişmesi gereken bir şey bence Japonya'da. Zaten böyle itildiğim bir şeyin içine bu kez ben girdim. Normalde zaten müşteriye çok değer verilen, gereksiz bir şekilde çok değer verilen bir e, hizmet sektöründe ben daha da böyle Japonya'da eşi benzeri görülmemiş türdeki bir müşteri hizmetinin sunulduğu e, lüks bir mağazada çalışıyordum. E, mağazadaki herkes çok iyiydi bir kere. E, patronum olsun, e, bir tane sinsirellamız vardı hatırlarsanız, orada iki patron içemden bir tanesiydi. Ama onu yine bir şekilde ben idare ediyordum yani onun sinsilikleriyle. O tamamen hani ırkçılık vesaireyle alakalı değil. Kadının karakteri öyle olduğu için de. E, orada yaptığım şey işte satış elemanlığı. Çok fazla yabancı müşterisi var. Yabancı müşterilerin yüzde yüz ellisi falan Çinli zaten. Ve o yüzden e, bu mağaza beni hani en çok ihtiyaç duydukları şey benim İngilizce e, tercüman olarak araya girmemdi. Bazen direkt ben İngilizce hani müşteriyle ilgileniyordum. Bazen de diğerlerinin e, Tercümanlığını yapıyordum. Bu işi severek yapanlara hiçbir şey söyleyemem ama tabii ki benim hiçbir ilgim, alakam olmadan sadece bir an önce Japonya'ya gideyim mantığıyla tutunduğum bir işti. Kesinlikle hiçbir anından zevk almadım. Çok iğrenç bir işti. Tamamen vakit kaybıydı. Bütün gün ayakta duruyorum. Bilgisayar işlerini yaparken de ayaktayım yani. Oraya bir koltuk, bir sandalye, bir şey atın ya. Hiç sağlıklı değil yani bu ve topukluyla ayaktasınız. Hiçbir şey yokken oturamıyorsunuz. Müşteri yok, mağazada kimse yok, oturamıyorsunuz. Ya korkunç bir şeydi bence kesinlikle. Kesinlikle insanlık dışı bir sistem. Her neyse yani hiçbir şey yapmasanız bile, müşteri olmasa bile zaten bir kere yoruluyorsunuz bütün gün ayakta durmaktan. Normalde bu mağazanın bir eğitim kısmı var. İşte her çalışanını işte ayda, iki üç ayda bir falan alıp bir eğitimden geçiriyor. İşte ürün kaliteleri, kullandıkları malzemeler, müşteriyle nasıl ilgilenilmesi gerektiği gibi. Böyle hani orası böyle butik moda mağazaları gibi düşünün. Gelip moda tavsiyeleri alıyor mesela. Bir müşteri bir saat boyunca orada takılabiliyor. Bir saat boyunca onunla konuşuyorsun. Aa, şununla şunu uydur, bununla bunu uydur falan diye. Ee, benim ürünler hakkında o kadar engin bir bilgim yok. Mağazanın mottosu hakkında, ne yapmaya çalışıyor hakkında, onun hakkında bir bilgim yok. Çok hakkında dedim. Depo kısmındaydım ilk başta. Bir hafta sonra falan hadi gel müşterilerle ilgilen diye beni öne attılar. Ne diyeceğim müşteriye yani? Ve e, Japonca bilmeyenler için bu aman söyle işte bir şeyler şeklinde olabilir ama Japonca'da dil kullanımı aşırı önemli. Ö- özellikle böyle saygın bir mağazada. E, mağazanın ne tarz bir dil kullanımı istediğini bilmiyorum. Böyle diğerlerini duyarak öğrenmeye çalışıyorum. Bu kez de şey diyorlar. Birisi müşteriyle ilgilenirken yakınında durma. Müşteri korkar. Böyle dediler <laughs> ya, inanılmaz bir şey. Yani ben dibinde durmuyorum, izlemiyorum hani şöyle. Şurada bir müşteri var, onunla ilgileniyorlar. Ben hani böyle diğer taraflara bakıyorum müşteri yokken. Bir yandan da dinleyerek öğrenmeye çalışıyorum yani. Başka nasıl öğreneceğim? Öğreten yok. Gerçekten böyle söylendi. Müşteri ürküyor. Müşteriler tamamen kırılgan birer e, kar tanesiydi çünkü bizim için. Ya ben mesela şuraya gideceğim. Şöyle göstereyim. Ben şuraya gideceğim. Şuradayım. Şurada bir müşteri var. E, başka bir gidiş yolu yok. Yolu tıkamışlar. Ama bir şey de yapmıyorlar. Şurada ürünler var ama bakmıyorlar yani ürünlere. Böyle bebek arabalı bir aile. Aralarında konuşuyorlardı. Ben de buraya gideceğim. E buradan geçtim. Yoksa çok dolanmam gerekiyor. Buradan geçtim. Ondan sonra beni patroniçe uyardı. Müşterinin önünden niye geçtin diye. <sighs> Yani neresinden geçmem gerekiyordu tam olarak? Yani müşteriye hiçbir şekilde engel olmadım. Hani kıyafetlere bakarken çekil şöyle falan yapmadım. Yani kendi aralarında konuşurlarken ürünle müşteri arasından şöyle bir sıfır nokta üç saniyelik geçiş yaptım ya. Ve müşterinin önünden niye geçtin diye uyarıldım. Çok enteresan bir e, üstün müşteri anlayışı vardı yani mağazada. İlk durumda şeydir hani, Bir şey olduğunda ilk olarak özür dile. Kimin hatalı olduğu hiç önemli değil. Kural bu. Bir şey olduğunda, bu Japonya'daki genel müşteri şey hizmet sektörü böyle. Bir şey olduğunda ilk olarak özür dile. Durum ne olursa olsun. Yani bu zaten bana çok ters bir şey. Niye özür diliyorum abi? Ben suçlu değilim ama bir kere öğrenciyken başıma şöyle bir şey gelmişti. E, kasada ödeme yapıyorum. Fişlerin konduğu da bardak var, o gereksiz fişlerin. Elim Allah beni kahretmesin ki o bardağa çarptı. O bardak yere düştü ve plastik bir bardak. İçindeki fişler artık ortalığa dağıldı sadece. Aa dedim, özür dilerim diyerek toplamaya başladım. Kasiyer kız özür dilerim, çok kusura bakmayın, affedin diye diye fişleri bardağa tıkmaya başladı benimle beraber. Ya ben düşürdüm ve beni şu an daha da kötü hissettiriyorsun. Bırak toplayayım yani şunları ama hayır, özür dilemeli. Çünkü böyle bir sistem. Bu sistemden onlar da memnun değil. Çünkü ben mağazadaki arkadaşımla konuşuyordum. Dedi ki yani rol yapmaktan bıktım artık dedi. Yani onlar da memnun değil aslında. Ondan sonra bu beş ayımın sonunda çok apar topar bir şekilde iş değiştirdim. Hatta yani otuz bir Temmuz'da mağazadaydım. bir Ağustos'ta yeni işime geçmiştim hiç ara vermeden. Bu yeni şirketimde şöyle bir şey, yeni diyorum ama bıraktım burayı da. Bu şirket bir Japon şirketi değil. Avustralya menşeli bir şirket. Ofis kiralayabileceğiniz bir kat. Şirketin kafa yapısı tamamen Japonlardan farklı. Ben ilk girdiğimde o yüzden çok bocaladım. Çünkü dediğim gibi hani çok üstün bir e, Japon müşteri hizmeti kısmından geldim ve sonra böyle normal olan aslında bir yere girdim. İşte mesela müşteri bir yere su döktü. Benim eski mağaza mantığıyla olsa ya da klasik bir Japon mantığıyla olsa ölümü öp ben sileyim orayı diye böyle kendimi yerlere ata ata orayı benim silmem lazım. Ama burada şey diyorsunuz müşteriye, şey peçeteler çekmecede diyorsunuz. Gidip kendi alıp temizliyor. Normal olan o zaten. Normalde Japon sisteminde işte mesela birisi telefon etti. Şu kişiyle görüşeceğim dedi. Ben diyeceğim ki hani o şu an yerinde değil, ben notunuzu alayım. Japon sisteminde çok özür dilerim, çok affedersiniz ama şu an yerinde değil gibi bir başlangıç var. Bizde o yasak mesela. Niye biz özür diliyoruz? Bu yerinde olmaması bizim suçumuz değil tarzında bir açıklamayla, asla Japonlara uymayan bir açıklamayla o kadar rahatlattı ki beni yani. Normalde ben işte bu şirkete ofis asistanı olarak girdim. Şirketin sorumlu tarafı da bu. Ben girdikten bir ay sonra resepsiyonist kız bıraktığı için beni hem ofis asistanı hem resepsiyonist yaptılar. Maaşım aynı şekilde devam ederken. Korkunç bir iki üç aylık dönem geçirdim. Menajerim gerçekten iğrenç bir insan. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Asla bir hani özür, kendi hatasında özür yok, bir şey yaptığında teşekkür yok. Ve sürekli senin ger- yapman gereken bir işmiş gibi sana bir sürü iş yüklüyor ama aslında hiçbiri benim yapmam gereken iş değil. Bunlar çok olağan bir şeymiş gibi sürekli iş yüklüyor kadın. Sekreter kız da bırakacağını açıklayınca bu kez onun işlerini de bana yüklemeye başladılar. O nasıl bırakacak, bırakmadan öğreneyim diye. Sonra beni bu işe bir arkadaşım tavsiye etmişti. Ben öğrenciyken burada tanıştığım bir arkadaşım. O kendisi başka bir ofiste çalışıyor ve aşırı rahat. Yani diğer ofisler aşırı rahat.
Çünkü herkesin kadrosu yerinde. Herkes kendi kadrosunun işi yapıyor ve menajerleri falan aşırı iyi insanlar. Sonra dedim ki ben dedim işi bırakıyorum. Hatta dedim hiç hani o iş bırakma mektubu falan bile yazamayacağım. Eğer beni sorarlarsa ben de hiç haber alamıyorum diye söyle dedim. Ya bildiğin kaçarak bırakmayı planlıyordum yani ben. Bizim şirkette öyle bir sistem oluşturmuşlar ki birini birine şikayet edebileceğim bir kurum, birileri yok. Bizim menajerin bir üstü bütün Japonya'nın menajeri olan bir kadın. Ona direkt ulaşmam zaten hani mümkün değil. Ee, sadece daha böyle daha uzun yıllardır çalışan menajerler var. Bizim menajerle aynı kademede olmasına rağmen. Bu kızın e, menajeri de aynen o şekilde daha uzun süredir burada çalışan menajerlerden biri ve dedi ki istersen ben onunla konuşayım dedi. Dedim eğer konuşabileceğimiz biri varsa konuşalım yani bu hiç normal değil. Arkadaşım benim anlattığım her şeyi kendi menajerine anlattı. O menajer daha bir üstün olan menajere anlattı. Sonra o menajer beni aradı. Ben ona tekrar her şeyi anlattım ve kadın çok özür diledi benden. Ve kendileri de farkındaymış benim menajerimin sorunlu olduğunun. Yani bizim ofiste sürekli birileri iş bırakıyor çünkü. Ama şöyle bir sorun var. Japonların hiçbiri hiçbir şey söylemiyor. Yani ben o sekreter kızla bile ben bu kadından nefret ediyorum diye konuşmaya başladıktan sonra kız bana kendi e, rahatsız olduğu konuları söylemeye başladı. Ama görseniz kankalar. Aşırı iyi yani araları. Ben onu yapamıyorum. Japonlar da bu iş ahlakı konusunda bu konuda bayağı iyiler bu arada. Yani arkasından saydırır eder ama iş yerinde müthiş kankadırlar. O yüzden çok anlayamamıştım. Hani herkes iyi bu kadınla, ben de mi bir tek sorunum var falan diyordum. İşte telefonda konuştuğum üst menajer bizim bütün dediğim hani o top manager'a, Japonya'nın top manager'ıyla konuşuyor. Ve o top manager bizim manager'ı uyarıyor. Ve ben şu şeyi şöyle söyleyeyim. Ben ya işi bırakacağım ya benim ofisim değişecek. Hani başka bir yolu yok benim için şu an. Onlar benim ofisimi değiştirecekti zaten. Ondan sonra bu top manager benim manager'la konuştuktan sonra e, anında bir değişim yaşandı bizim manager'da. Tam bir meleğe dönüştü. Bundan birkaç gün sonra da beni işte o telefonda konuştuğum manager aradı. Hani dedi şu an dedi eleman olmadığı için dedi biraz daha dayanabilir misin dedi. Ondan sonra ofisini değiştirsek dedi. Sonra ben dedim ki hani şu an çok iyi, tamamen hani değişti. Böyle devam edecekse ofis değiştirmeme gerek yok zaten. Burada devam etmek istiyorum falan dedim. Ee, burada çalışma, yani o ofiste kalmaya devam ettim ama sorunum bu kez şuydu. Ee, hiçbir şekilde maaşım artmıyor. Sekreter kız bırakınca yeni bir kız girdi ofis asistanı olarak. Ben ofis asistanlığı yapmıyorum. Yeni kız girince yeni kız yapıyor ofis asistanlığı. Ben hem resepsiyonistim hem sekreterim.
Benim asla kabul edemediğim kısım şu. Maaşım artsaydı eğer yüz bin yenlik bir maaş artışım olacaktı benim. Ben o kadroda iş yapıyorum ama kadromun maaşını bana vermiyor bu kadın. Kiram yetmiş bin yen. Yani düşünün aradaki farkı. Kasım sonu, Aralık gibi işte buradaki oturma iznimi yenileme vaktim geliyordu. Oturma iznimi yenilemek için başvurdum. Dedim ki oturma iznim eğer üç ya da beş yıllık çıkarsa ben bu işi bırakacağım diye söyledim. Bana bir yıllık çıktı. Bunun sebebi de şu, biraz konudan uzaklaşacağım ama Japonya'da iş değiştirdiğinizde iş değiştirme e, bildiriminde bulunmanız gerekiyor bu göçmenlik bürosuna. Online yapabiliyorsunuz ama benim bunu yapacağım gün sistemde bir sorun oldu. Yapamadım. Dedim o zaman hani belgeyi göndereyim. Belgeyi doldurdum, zarfa koydum. O zamanlar salak gibi akıl edemedim. Burada işte böyle posta kutuları var. Hani postalarınızı atabildiğiniz ama onu atabilmeniz için zarfın üzerinde pul olması lazım. Ben onu düşünemeyip salak gibi karşı tarafın adresini, kendi adresimi yazıp attım posta kutusuna ve ulaştığını düşünerek hayatıma devam ettim. Kimlik kartımı alırken de, yabancı kimlik kartımı alırken de adam dedi ki son zamanlarda iş mi değiştirdin dedi. Evet dedim ama ben e, iş bildirimi başvurusunu yapmıştım dedim. Değiştirme başvurusunu yapmıştım dedim. Aa işte ulaşmamış olabilir, işte bu belgeleri teslim etmen gerekiyor diye böyle iş değişimi kısmına çek atmışlar. Demek ki iş değişikliğinde bulunduğumu bildirmediğim gözüktüğü için benim vizem bir yıllık çıktı. Çok şükür dedim ki yine çıktı yani. Çünkü adamlara iş değiştirdiğimi söylememiş bulunmaktayım şu an. Ee, o şekilde bir yıllık çıktı ve sonra ben dedim ki tamam dedim, hani o zaman e, riske atmayacağım. Önümüzde yani bu yıl iki bin yirmi dört yılında Kasım Aralık gibi tekrardan yenilemem başlıyor. O zamana kadar dayanayım. O zaman üç beş yıllığı alayım, ondan sonra bırakayım. Ee, son işte Ocak'taki son bir iki haftamda e, manager bizim başka ofislere e, gittiği için çok fazla bizimle değildi. O sırada da asistan manager bu arada bırakacak işi Şubat sonunda, bu ay sonunda. Asistan manager'ın bizim manager'a karşı olan nefreti ortaya çıktı. O da şu şekilde başladı. Ben resepsiyonda otururken yanıma geldi dedi. Senin girdiğinden beri maaşın hiç arttı mı dedi. Yo dedim, hiç artmadı. Ve ondan sonra bir başladı kız, bir daha durduramadık. Ben dedi iki kere söyledim dedi. Burcu dedi şu an ofis asistanı olmamasına rağmen, resepsiyonda oturması, oturuyor olmasına rağmen maaşı falan hiç arttı mı diye sordum dedi. Ve bana sürekli ya işte şu an durumlar böyle olduğu için yapacak bir şey yok diye söylemiş. Ve ben bunu duyunca aşırı sinirlendim. Bunu duyunca yani dedim ki bunu artık affedemem ben. Çünkü yapacak bir şey yok ne demek ya? Senin cebinden çıkmıyor yani o para. Ve benim bunun bunun hakkım olduğunu biliyorsun ve bunu sana birileri söylemiş, yani senin yardımcın söylemiş. Ve yapacak bir şey yok, şu an durumlar böyle. Şu an durumların böyle olması benim suçum değil, senin suçun. Herkes senin yüzünden bırakıyor.
İnanılmaz sinirlendim ve ondan sonra asistan manager sürekli gelip işte o çok şöyle biri, çok böyle biri, hıy hıy falan diye böyle bütün böyle işin arka yüzünü falan anlattı yani. Başka ofislerden birileri geldikçe ortamda o da olmayınca nasıl arkasından konuşuyorlar bizim menajerin. Yani bir tane adam şey diye konuşuyor. Ben bunun yüzünden iki kere iş bırakmaya kalktım falan diye konuşuyorlar yani. Herkes nefret ediyor kadından. E şeye de çok sinirlendim. Yani hiç kimsenin sevmediği bir insan bu. Tek güzel ya gerçekten hani ofis satma, kiralama kısmında gerçekten iyi birisi olabilir ama sonuçta bütün çalışanlara iş bırakmış şimdiye kadar. Asla bir ekip oluşturamamış. Yani buradaki sorunu görüp bir şey yapmanız gerekmiyor mu sizin? Koskoca bir şirketsiniz yani. Aç, açıkta değilsiniz. Buna iyice sinirlendim. Kimsenin hiçbir şey yapmıyor oluşuna ve sonra dedim ki ben dedim iki hafta içinde bırakacağımı söyleyeceğim işi dedim. Bana kakalamaya çalıştığı bir iş daha var. Normalde menajerin yaptığı bir iş. O da şöyle bir şey. Bir client, bir müşteri bizle sözleşme imzaladıktan sonra onlara bir e, hoş geldin toplantısı yapıyor. Bütün her şeye orada karar veriyorsunuz. Ve bütün sistemi anlatıyorsunuz. Bütün şirketteki her ya her şeyi anlatıyorsunuz. Manager'ın yapması gerekiyor. Manager yapmayı sevmediği için asistan manager'a yaptırıyor. Asistan manager bırakacağı için bu kadın bunu bana kakalamaya çalışıyor. Ben bir ofis asistanıyım. Ofis asistanının yaptığı işler e, arasında bu zaten yok. Dedi Burcu'nun şu an bunu yapmasına imkan yok diye söyledim dedi. Çünkü bizim normalde iki ay kadar pratik yapmamız gerekiyor. Role play falan yapmamız gerekiyor diye söyledi. Ve biz hiçbir şey yapmadık. Yani hiçbir bilgim yok benim bu konuda. Bunu bana kakalamaya çalıştığının farkındayım. Çünkü kendisi yapmayacak. Ve tam bir Şubat'ta da işte böyle biraz konuşabilir miyiz diye yanıma geldi. Kimse yoktu o sırada. Tabii dedim. Ondan sonra oturdu, önce şey dedi. altıncı ayın kutlu olsun falan dedi. Tam altıncı ayımda o sırada. İşte bu hoş geldin toplantılarının eğitimleri devam ediyordur şu an eminim dedi. Ben dedim ki hayır, hiç eğitim yapmadık onunla ilgili dedim. Çünkü biliyor hiç eğitim yapmadığımızı. Yani asistan menajerin bunu kendisine söylediğini biliyorum. Göz göre göre yalan söylüyor bana. Aa evet haklısın aslında hani işte pek zaman olmadı değil mi falan diye lafa girdi. Ve sonra dedi ki pişkin pişkin e, istersen dedi her gün iki saat boyunca dedi bunun pratiğini yapabiliriz dedi. Bir eğitim bilmem ne menajerından dedi birisi dedi seninle bunu yapabilir dedi. İki ay boyunca çalışabilirsiniz dedi. Ve ben hala yüzsüz bir şekilde böyle bir şeyin teklifinde bulunması ne benim kadromu veriyor ne benim iş e, tanımımda yazan bir şeyi teklif ediyor. Çok doğal bir şeymiş gibi hani bunu zaten sen yapacaksın, istersen eğitimini şöyle alabilirsin diye bunu teklif etmesi ki bu e, eğitim veren menajerler bu kadına sürekli şu konuda şöyle bir eğitim verelim, şöyle yapalım diye teklifte bulunmalarına rağmen bu kadın reddediyormuş çünkü kadın onları hiç sevmediği için. Böyle de bir durum var. Şu an sadece çaresiz kaldığı için onların teklifini kabul etti büyük ihtimal. Çünkü kendisi yapmayı bilmiyor. Kendisi eğitemeyecek beni. Ben de size bir şey söyleyecektim aslında dedim.
Ne oldu falan oldu. Dedim ben işi bırakmaya karar verdim dedim. <gasps> Ne oldu falan oldu böyle. Ve asistan manager da şey demişti. İnsanların işi bırakmaya karar verdiğini duyunca çok şaşırması bile bence çok şaşırtıcı. Yani şu anki yaptığım işimi seviyorum ve iyi, iyi de yaptığımı düşünüyorum dedim. Arada bari dedim bir kere kendimi hani e, öveyim. E, hiç görmedik çünkü öyle bir şey. Sonra artık tabii e, iş iş işten geçti ama hemen şey oldu. Evet, işinde çok iyisin. Çok güzel yapıyorsun. Herkesle iletişimin çok iyi. Müşterilerimizle aran çok iyi. Hani ne oldu falan moduna geçti böyle. Yani artık çok geç yani. Ve dedim ama şu an dedim ben e, çizer olmak istiyorum. Çizerlikle alakalı bir şeyler yapmak istiyorum. Kadın bana çaresizlikten ikisini birden yapamaz mısın dedi. Sonra dedim ki yok, mümkün değil dedim bu yoğunlukta. Bundan sonra ne yapacaksın, hani yeni işin belli mi falan. Yok dedim, belli değil. O an karar verdim yani zaten bırakmaya. Söylemedim de onu. Ondan sonra ama dedim hani şu aşamada eğitimi kabul edip sonradan bırakıyor olmam, insanların vaktini boşuna çalmak istemiyorum dedim. Aslında biraz daha sonra söyleyecektim ama şu an tam hani zamanlama güzel olduğu için e, söylemeye karar verdim size falan diye söyledim. Bayağı gözleri falan doldu böyle. Çünkü son umut ışığı bendim. Benden sonra da bir ay önce işe girmiş olan elemanı kalacak yani bir tek. Hiçbir şey bilmiyor daha kız. E, kendisi de bilmediği için eğitebilecek biri de yok onu. Ama hiç üzülmüyorum. Yani çünkü sürekli olarak hakkımı yedi. Zamanında bir sürü mobbingine uğradım ettim falan. Onu şikayet edenin ben olduğumu da bildiğine eminim yani. Her neyse sonra işte dedi akşam hani biraz daha konuşalım falan diye şey yaptı. Sonra akşam çıkıştan önce de işte odasına çağırdı. İşte ya çok üzüldüm falan filan oldu böyle. Ya dedim evet. Ama olsun dedi, bıraksan da dedi iletişimi koparmayız falan dedi. <laughs> Sen de öyle bir iletişimi koparırım ki yani. Umurumda değil hiçbir şey. Niye iletişimi koparmıyorum seninle manyak? Gerçekten hiçbir şeyin farkında değil yani kadın bu arada. Hani evet böyle iyilik perisi gibi rol yapıyor ama bu insanların kendisi yüzünden bıraktığını da farkında değil. Aslında bu son bırakışım onun yüzünden de değil birazcık. Çünkü gerçekten artık hani çizim, çizimle alakalı bir iş yapmak istiyorum. Ee, ama hani bu kadar aceleye gelmesi, bir anda bunu da bana yükleyecek, yok artık moduna girmem, evet onun yüzünden. Sonra neyse ne zaman bırakacaksın falan dedi. O kadar düşünmediğim bir şeydi ki alıp takvime baktım şöyle yani kadının gözlerinin önünde. Dedim Mart'ta bırakayım. Sonra içimden dedim ki Cuma günü olsun. Cumaları severim. on beş Mart'ta bırakayım dedim. Ondan sonra tamam falan oldu. on beş Mart'ta bırakıyorum işi. Yeni bir iş var mı? Yok. Yeni iş bakıyor muyum? E işte biraz biraz. Yeni iş bakarken bu arada bizim müşterilerimizden bir tanesi bu şirketlerle e, elemanlar arasındaki headhunter'lar oluyor ya, onlardan insanlar için iş bakan, e, şirketler için eleman bakan tiplerden. O bana iş veriyor mesela şu an. Böyle böyle e, şeyler buldum, iş ilanları falan diye el altından uzatıyor. Ben eve gelip inceliyorum. Ona cevap yazıyorum falan. Ve şey diyor bizim asistan manager, bizim müşterimiz bile senin iş bulmana yardım ediyor şu an ya. Nasıl bir ortam burası falan oluyor.
Ya gerçekten eğer başka bir ofiste girseydim işe, yaptığım işe devam edebilirdim. Eğleniyordum çünkü. Ofis değiştirebilirdim. E, bırakıyorum demek yerine ofis değiştiriyorum diye söyleyebilirdim. Ama artık şey limitindeyim. Yani ben e, kendimle alakalı olmayan bu işlere daha fazla devam edemeyeceğim. on bir ay çalıştım sadece totalde. Aslında on ikinci ayımda falan tam bir yılımda bırakıyor olacağım. Hatta bir yıl iki haftamda bırakıyor olacağım. Ama bu çalışma hayatı benim için artık fazla. Yani kesinlikle e, sevmediğim bir şey için vakit yani kaybedebilecek iki dakikam daha kalmadığını düşündüm. Her gün orada oturuyorum ve yani aşırı vakit kaybı değil mi ya? Yani şu an burada oturuyorum ve hiçbir şey yapmıyorum. Yani hiç kimseye hiçbir şeye faydası yok bunun. O müşteriyi buna bağlamamın hiçbir kimseye hiçbir faydası yok yani. Hiçbir yani ya bir şey üretmem lazım. Kesinlikle bir şeyler üretmem lazım. Beynimi kullanmam lazım. Bu on bir ayda beynim, hayal gücüm o kadar köreldi ki artık dedim buna daha fazla katlanamayacağım. Yeni bir iş bulmadan bile hani şu an riske attım. Çünkü on beş Mart'tan itibaren ben işsiz biriyim ve iş bulmak için üç ayım var. üç ay içinde iş bulmazsam geri gönderiliyorum. Sanırım tekrardan bir başvuruyla ben hala iş arıyorum falan diye böyle uzatabiliyorsunuz. Ve bu arada işsizlik maaşına da başvurdum şirketten iş bırakırken oraya tik atabiliyorsun işte işsizlik maaşını istiyor musunuz diye. Ama sanırım o iki ay sonra geliyor kendi isteğimle iş bıraktığım için. Hani üç ayı uzatsam hadi bir üç aya daha maaşım, parayı ne yapacağım yani. Çok büyük bir risk alarak bıraktım. Bir yandan da şu an aşırı rahatım. Çünkü bu sevmediğim şeyleri artık yapmak istemediğimi biliyorum. Mecbur kalırsam yine bu tarz bir işe girmek zorunda kalacağım. Çünkü Türkiye'ye dönmek gibi bir hedefim yok. Yani listenin sonunda dahi yazmıyor. Bir araya mola verdikten sonra tekrardan biraz daha katlanabilir duruma gelirim belki ama şu anki tek amacım, tek baktığım şey kesinlikle çizim alanıyla alakalı. Kendi adıma konuşuyorum. Hayat böyle sevmediğim, saçma sapan işler yapmak için çok kısa. Belki de birazdan öleceğim yani ve en azından sevdiğim bir şeyi yaparken ölmek isterim. Böyle aptal saptal hiç hoşlanmadığım işleri yaparken, bütün hayal gücümü tüketen işleri yaparken ölüp gitmek istemiyorum. O yüzden bıraktım. Bundan sonra birazcık işsizlik ve iş arama dönemlerimi izleyeceğiz. Böyle. Benim için yurt dışı gibi değil burası. O yüzden yurt dışında yabancılarla çalışmak nasıl gibi bir videoyu benden beklemeyin. Çünkü ben Japon kültürüne, Japon toplumuna da hani bir yandan akademik geçmişimle ve önceki e, buradaki eğitimlerimle de hakim biriyim. O yüzden çok fazla yabancının gözünden bir çalışma hayatını size anlatamam. E, çünkü bildiğim ve şey yani gördüğüm şeyler bunlar. Başıma geleceğini bildiğim şeyler, olan şeyler. İşte o müşteri, mesela Japonların müşteri hizmeti sektörü. Zaten öyle olduğunu biliyordum.
Ee, o yüzden hani bu bir şok yaratmadı. Sadece ne kadar tiksindiğimi tekrardan hatırlamış oldum. Ama hani Japon kültürünü, Japon toplumunu çok bilmeyen toplumlar genelde işte bunlar ırkçı falan diye ağlayarak dönüyor. Türklerde çok fazla olmuyor yine de bu diye tahmin ediyorum ama da. Çünkü Amerikalılardansa daha yakın bir toplumuz en azından Japonlara. Kesinlikle benzemiyoruz. Bundan sonra neler yapacağım, neler gelecek başıma onu da artık beraber göreceğiz. Anlatacaklarım bu kadardı. Görüşürüz.